Şimdi bulla Hitler çıkacak. Sevgili halkım, bazı insanlar var ki bana Hitler it oğlu Hitler değil, yavşak değiller, şerefsiz değiller. Söyleyin Allah'ını severseniz. Şimdiye kadar ne kötülüğümü gördünüz? Sizi hem analık hem babalık yapmadım mı ne? Ama öyle bir zoruma gitti ki bazılarının böyle demesi beni çok yerden yere vurdu. Aranızdan bir kalkıp da bu Hitler'i niye böyle yapıyorsunuz demediniz lan şerefsizler. Ya zaten beni burada yıkan bu oldu. Zerre kadar bana destek çıkmadınız. Bu da Avusturyalı demediniz. Beni şeyle canı gönülden kabul etmediniz. Etmediniz işte. Yalan mı? <laughs> Ben bilmiyorum mu lan? Ben bilmiyorum mu bunların hepsini? Biliyorum işte. Ama şimdi yavaş yavaş sinirleniyorum işte bak. Bu arada da Churchill aklıma düşüyor. Ve benim içimi parçalıyor. Hmm, durun daha bitmedi. Benim var ya, tam şuramda saplı. Gavurlu gavur Churchill. Bir seferinde ne dedi biliyor musunuz mu? Siz adam mısınız lan dedi. <laughs> Ben sizi dedi savaşta yenerim dedi. Ben de yok ya nasıl yeneceğim biz? Bizi hor mu görüyorum lan dedim. Sen bizi yenemem. O da ha böyle yenerim dedi. Göreceksin dedi. Ben, ben haksız mıyım şimdi? Hı? Haklıyım değil mi? O yüzden bu senenin boyunu da bana vereceğiniz. Bak size söz, eğer savaşla çıkardıysam beter olayım, oldu mu? Ama tabii ki biri çatacak olursa e, geride kalmam. Mesela Churchill gibi bir ipnenin çocuğu şöyle sağdan gelirse, soldan gelirse, o zaman ne yaparım biliyor musunuz mu? O zaman savaş çıkarım. Hay Hitler, hayır, Hitler, hayır, Hitler, Hitler. Şimdi elimde değil. Churchill'in ismini duydun mu? Şöyle yanımda biri Churchill dediğimiz delileniyorum ben. Sakın öyle demeyin. Öyle derseniz eğer var ya, benim ne yapacağım belli olmaz. Size siz de söyleyeyim ben. Bağrımın, başımın üstünde yeriniz var. Ama Churchill demeyin. Bir sözüm daha var. Bu e, Churchill denen katırın çocuğuna ne olduğu belli değil zaten onun. Ama e, bir tek sözüm var. Şöyle Churchill, senin Allah belanı versin.
Kendine geleme, benden beter ol, oldu mu? Karnın şöyle davul gibi şişsin, kabuz ol, oldu mu? Kediler gibi çal. Şöyle başka ne diyeyim bilmiyorum. Varlaklaş, top gibi ol. Böyle çeldir kendini. O yüzden diyeyim ki beni seçin. <laughs> Beni seçseniz ne olacak lan? Bir yeriniz mi eksilecek? Zaten beni seven yok. Hmm. Hmm. Bu beddualarım yetmedi ama. Şöyle güzelce daha e, tankların altında kal Churchill. Churchill tankların altında kal, oldu mu? Beni bağrından yardım Churchill. Hmm, Bir kere bana ne dedi biliyor musunuz? Bir seferinde kelam edin kahveden çıktım eve gideyim. Hop dedi, dur bakalım Hitler dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Hitler dedi bana. Senden dedi daha bizim hesabımız var dedi. Seni dedi ben dedi şurada dedi kahvenin önünde dedi linç edeceğim lan dedi bana. Şöyle nasıl sinirlenmişsin ben, şöyle yumruğumu sıkmışsın, ciğerimi sıkmışsın, şöyle delilenmişsin ya. O kadar cinler şeytanlar varsa başıma biriktiler. Hmm. Churchill benden istediğin ne dedim ona ben. Otur şuraya. Güzelce anlaşalım dedim. Ah, bu böyle olmayacak Churchill dedim. Gel uzatma Churchill dedim. İngiliz'in çocuğu dedim. Aklını kullan dedim Churchill dedim. Benden dedim oynama, ben şöyle ciğerini bağırsağını söker getiririm dedim. Ondan sonra tutup şöyle yüzüne tutar dedim, köpeklerin önüne atarım dedim. Bana ne dedi biliyor musunuz? Hitler dedi. Senin dedi ben dedi bıyığına dedi şerefsiz dedi sıçayım dedi ya. Fazla kaldıramayacağım, sinirleneceğim şimdi ben. O yüzden beni seçin, şu İngilizlere görsedelim hep beraber, oldu mu? Geber Churchill.